Merhabalar değerli WeBiLginç kanalı izleyenleri, yine bir televizyon, Android televizyon videomuza daha hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Philips'in bizde Android T V'si mevcut. Bununla ilgili birçok da video attık. Videolarda da birçok yorumlar almıştık. Özellikle de A P K'lar nasıl yüklenecek? Google Play üzerinde, yani Android T V'si üzerindeki Google Play üzerindeki bulunmayan uygulamaları nasıl yükleyeceğiz diye birçok soru olmuştu arkadaşlar. Onunla ilgili ben de bayağıdır çalışıyordum. En sonunda da nasıl yapılacağını öğrendik arkadaşlar ve sizlerle de bunu paylaşacağım. Öncelikle kumandamızı görmektesiniz ki şöyle odaklarsa hemen size göstereyim. Google Play'e ulaşabilmek için arkadaşlar şu ortadaki ev işareti olan tuşa basmamız gerekiyor. Ona bastıktan sonra karşımızdaki bu ekran açılacak arkadaşlar. Ekran açıldıktan sonra ilk önce yapmamız gereken şu arkadaşlar, Google Play'e ulaşmak. Google Play'e ulaştıktan sonra hemen üstteki arama tuşuna basıp dosya yöneticisi diye sesli bir mesaj verirsek, dosya yöneticisi, gördüğünüz üzere File Commander diye bir uygulama yükleniyor arkadaşlar. Bunlar eskiden telefonumuzda da çok yüklerdik. Şu anda telefonlarda bu yüklü olarak gelmekte. Android televizyonumuzun üzerinde bir dosya yöneticisi mevcut değil. Biz de File Commander uygulaması yüklü arkadaşlar. Biz önceden yükledik. Hepsini denedik ve şu anda sizlere de göstermek açısından video haline getiriyoruz değerli izleyenler. Bakın File Commander uygulamamızı aç diyoruz. Bizi bu şekilde bir uygulama karşılamakta arkadaşlar. Ancak File Commander uygulamasını yükledikten sonra bazen bu uygulamayı göremeyebiliriz. O yüzden şu hemen şurada gördüğünüz menü işaretine basmamız gerekiyor. Kamera odaklamayabilir ya da ışıktan dolayı siyah gözükebilir arkadaşlar. Hatta şöyle telefonun ışığını verirsem daha da iyi olacağını düşünmekteyim. Kumanda üzerinde gördüğünüz menü tuşuna basmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şurada bakın. Menü tuşuna basmamız gerekiyor. Menü tuşuna basıyoruz. Sık kullanılan ayarlar arkadaşlar. Son gelen televizyonlarda bu şekilde. Sizin televizyonunuzda değişik ayarlar olabilir. Ama ayarın temel mevzusu şu olur arkadaşlar. Bakın şurada göreceksiniz tüm ayarlar diyor. Tüm ayarlara basıyoruz. Android ayarları arkadaşlar. Ona girdikten sonra bakın şurada cihaz tercihleri mevcut. Cihaz tercihlerine tıklıyoruz. Ve hemen aşağıya kısımda geldiğimizde güvenlik ve kısıtlamalar. Bilinmeyen kaynaklar. Burada bakın hemen bir dakika bekledikten sonra uygulamamız geldi. File Commander uygulamasına izin verildi diyor arkadaşlar. Buna izin verildi yapmazsak uygulamalar üzerinde yapacağımız tüm değişiklikleri kabul etmeyecektir ya da A P K yüklenmesini kabul etmeyecektir arkadaşlar. Bu şekilde File Commander uygulamasına izin vermişiz biz. Hemen tekrardan ev işaretine basıyoruz kumandamızdan. Gördüğünüz üzere uygulamamız yine geldi arkadaşlar. Şimdi İkinci olarak yapacağımız iş şu arkadaşlar. Biz hangi uygulamayı yükleyeceğiz? Örnek veriyorum, son zamanlarda videomuzun başlığında mevcut Exxen uygulamasını Android T V'ye herkes yüklemek istiyor arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken şu. Genelde yapılan yanlış, internet tarayıcısı üzerinden yüklenmeye çalışıyor A P K ama maalesef televizyonumuz bunu karşılamıyor arkadaşlar. Bunun için telefon ya da bilgisayarımızdan isterseniz flash bellek aracılığıyla, isterseniz de işte buradaki güzellik olan şu File Commander aracılığıyla televizyonumuza A P K'yı yükleyebiliriz. Hemen telefonumuzu açıyorum. Şu anda ekran kaydımızı da oluşturuyoruz arkadaşlar.
Hemen telefonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Telefonumuz üzerinden indireceğimiz A P K'yı yazıyoruz. Örnek veriyorum. Exxen A P K indir diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir hemen en baştaki linke tıklıyoruz. Buradan A P K indir diyoruz. İndir A P K diyoruz tekrardan. Reklamı kapatıyoruz. Bakın şu anda hemen geldi, A P K indir diyoruz. Tekrar indir diyoruz. Ve A P K'mız iniyor arkadaşlar. İşte gelelim püf noktaya arkadaşlar. Dosya yöneticisi uygulamamızdan hemen P C dosya transfer diyor arkadaşlar. En alt köşede görmektesiniz ki ona tıklıyoruz. Ve bakın buradan bize kablosuz olarak veri aktarımını sağlayacak yeri açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu en alt kısımda sağ alt köşede bulunan gelen tüm bilgisayar bağlantılarına izin veri açık olması gerekiyor. Ve yukarıdaki hemen bu ortadaki büyük simgeye de açık diyoruz arkadaşlar. Açık dedikten sonra arkadaşlar bakın yukarıda bir tane yazı yazmakta. Ben onu buğuladım tabii ki de. Çünkü sürekli sabit yazı arkadaşlar. Bir I P numarası bu. Bu I P numarası sürekli sabit olduğu için ben bunu açık size verirsem benim televizyonuma veri yükleyebilirsiniz. Sizler de bu I P numarasını kimseyle paylaşmayınız arkadaşlar. O I P numarasını hemen telefonumuzdan yazıyoruz. Hemen karşımıza gelen kısmı gördüğünüz arkadaşlar. Dahili depolamamız çıktı televizyonumuzun. Hemen oraya çift tıklıyoruz. Bakın download kısmına en temiz yer burası bence. Hemen buraya sağa tıklayın. Sağ üst köşeye ve Upload Files yazıyor arkadaşlar. Görmektesiniz ki. Ona tıkladıktan sonra Select Files ve dosyalardan en son indirilen Exxen A P K dosyasını buraya yükleyebilirsiniz. Hemen biz de yükleyelim. Upload diyelim. Gördüğünüz üzere şu anda telefonumuzdaki işlemimiz bitti. Hemen buradan arkadaşlar, aman bunu kapatmayı unutmayınız. Allah korusun kötü kişilerin eline geçebilir arkadaşlar. Kapattıktan sonra tekrardan bir çıkış yapıyoruz ve dahili depolamaya geçiş yapıyoruz kumandamızla. Bakın gördüğünüz üzere buradan televizyonumuzun dahili depolamasından klasörler gözükmekte ve Download'a tıkladığımız zaman karşımızda bir Exxen dosyası mevcut. Evet arkadaşlar, ben de Exxen kurulu. Ben sadece yüklenmesini sizlere göstermek için yaptım. Buradan hemen aşağı gelip üzerine tıklayıp Exxen'i yüklüyorsunuz. Peki yükledikten sonra ana sayfada Exxen gözükecek mi? Maalesef gözükmeyecek arkadaşlar. Peki nasıl gözükecek? Şu şekilde hemen Google Play'e tekrar geliyoruz. Arama tuşuna buraya Launcher, Launcher diye yazılıyor. Benim İngilizcem pek yok. Ama yazılışını iyi kötü buluruz. Bir önce çıkan olandı. Hemen yukarı çıktı zaten. Şu uygulamayı yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu uygulamanın amacı ana sayfada normal bir uygulama gibi gözüküp ama içerisine A P K olarak yüklediğimiz uygulamaları ana sayfa üzerinden içerisinde görmemizi sağlıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de şu: A P K olarak yüklenen tüm uygulamalar sistem uygulaması olarak gö-, gözükmekte ve sistem uygulamalarını açamadığımız için ana sayfada gözükmüyor arkadaşlar. Launcher uygulamasını yükledikten sonra hemen ana sayfamıza gelelim. Bakın şurada Launcher uygulamamızı gördük.
Launcher uygulamamıza tıkladığımızda Exxen karşımıza geldi. Fakat Exxen'i bu şekilde açtığımız zaman malum mobil bir telefona uyumlu olduğu için, yani Android bir T V'ye uygun ol-, olmadığı için hemen hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle dikey bir ekranda gözükmekte arkadaşlar. Bunun içinde bir uygulama daha yüklememiz gerekiyor. Control Screen Orientation diye bir uygulama arkadaşlar. E, ismini tabi söyleyemiyorum ama İngilizcemin fazla iyi olmamasından dolayı. Onu da telefonumuzda yine aynı şekilde yapıyoruz. Bakın. Hemen tekrardan A P K indirmeye geliyoruz arkadaşlar. A P K indirmeden yerinde hemen orada ne yazıyor bakın. Control Screen Rotation A P K arkadaşlar. Eski ismi buydu. Yeni ismi O ile başlayan bir isim olmuş. Hemen buraya tekrar geliyoruz. Bakın indir diyoruz arkadaşlar. İndiriyor. İndirdikten sonra tabii ki her zaman gibi yine aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Bundan sonra öğrendik artık A P K'ları çok rahat bir şekilde yükleyebileceğiz. Biliyorsunuz ki P C dosya transferimizi kapatmıştık. Onu tekrardan açacağız. En sağ köşedeki butonun açık olduğunu unutmayın arkadaşlar. Gelen tüm bilgisayar bağlantına izin ver kısmı orası. Hemen en büyük ortadaki kısmı da açtık ve telefonumuzdan yine hemen o I P'mize giriyoruz. Şu anda zaten ben en son girili haldeydi ve upload files diyoruz arkadaşlar. Eğer kapalı olsaydı biz bunu diyemeyecektik. Select files tekrardan dosyalar diyoruz ve gördüğünüz üzere indirdiğimiz dosya burada iki nokta yedi megabaytlık bir dosyamız ve upload dedikten sonra bir yenileme yapmadığım için ben de yüklenemedi arkadaşlar. Tekrardan bir deneme yapalım. Bakın dahili depolama, download. Hemen burada sağ üstte bastığımız zaman upload files'i göreceksiniz arkadaşlar. Select files dedikten sonra dosyalar ve gördüğünüz üzere control screen'ı ve upload ettik. Upload derler değil mi? İngilizcemiz maalesef zayıf. Tekrardan alışverişi kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü kapatmazsak başkaları girebilir. Dahili depolamaya giriş yapıyoruz. Download diyoruz ve gördüğünüz üzere Control Screen Rotation uygulaması şu anda televizyonumuza indirmiş bulunmaktayız. Ben de yüklü olduğu için arkadaşlar ben yüklemeyeceğim. Sizler buradan tekrardan yükle diyerek devam diyerekten bazı izinleri de vermeniz gerekiyor. Onları da vererek arkadaşlar uygulamanızı elde etmiş olabiliyorsunuz. Peki uygulamayı yükledikten sonra ne olacak? Hemen ona da gelelim arkadaşlar. Yükledikten sonra bazı izinleri vermeniz gerekiyor. Hemen göstereyim bunları. Bakın o uygulamamızda A P K olarak yüklediğimiz için Launcher uygulamasının içinde gelecek. Control Screen uygulamasını hemen basıyoruz. Burada bu uygulamanın full versiyonunu kullanmak için paralı alacak mısınız, almayacak mısınız diyor. Tabii ki daha cancel diyoruz ve gördüğünüz üzere Start Service'in açık olması gerekiyor. Start Service'i ilk zaman, yani bu uygulamayı ilk yüklediğinizde açamayacaksınız arkadaşlar. Bunun sebebi de uygulamaya izin vermemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde ayarlara girip uygulamaya izin vereceksiniz. Arkasından Start Service Auto E, Automatic Start After Reboot diyor arkadaşlar. Onu da onaylamanız gerekiyor ve şurada Select Screen Orientation yazıyor arkadaşlar. Benim İngilizcem yettiği kadar. Ona da basıyorsunuz ve buradan Sensor Landscape yazıyor arkadaşlar. Ona da onay verdikten sonra artık yüklediğiniz tüm mobil uyumlu Android uygulamalar ekranı tam bu şekilde olmuş olacak. Tamamen tam boyut bir şekilde televizyonda izleyebileceksiniz. Ben Exxen'i artık izleyebiliyorum. Arkadaşlar Google Chrome'u da uygulamaya ekleyecektik ama Google Chrome'da şöyle bir problem oluyor. Yüklenebiliyor. Yine aynı şekilde yükleyebiliyorsunuz. Hiç problem yaşamıyorsunuz. Ancak Google Chrome'un arama tuşunda, yani arama yapmak istediğinizde kumanda üzerinden yaptığınızda direkt sesli aramaya geçiyor ve sesli aramada kumanda ile Google Chrome arasındaki bir eşsizlik mevcut arkadaşlar ve sesiniz oraya gitmiyor. Biz bunu mouse üzerinden denedik. Maalesef mouse üzerinden de bu sefer de klavyeyi komuta edemiyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan bir klavye yüklemek gerekiyor. Bunu tamamen gereksiz bulduk. Çünkü Google Chrome belli ki Philips televizyonla tamamen uyumsuz olacak. O yüzden bu Google Chrome'u yüklemedik. Ama siz yüklemek isterseniz aynı şekilde bu Exxen'i yüklediğimiz gibi onu da yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Her şey gayet basit artık. Umarım ki videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. WeBiLginç sunar arkadaşlar. WeBilginç'te eğer daha başka merak ettiğiniz uygulamalar yüklememizi istediğiniz ya da paylaşmamızı istediğiniz bir bilgi varsa lütfen yorum olarak yazınız. WeBiLginç sunar.